İstanbul Ticaret Odası KDV iadelerinde yaşanan sorunlar ve çözüm önerileri paneline hoş geldiniz. Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Odamız Yönetim Kurulu üyesi Sayın Levent Taş'ı kürsüye arz ediyorum.
Hoş geldiniz. Kurumlarımızın değerli yetkilileri, saygıdeğer konuşmacılar, kıymetli sektör temsilcileri, değerli meslektaşlarım. Öncelikle sizleri odamızda görmekten duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Şahsım ve İstanbul Ticaret Odası Yönetim Kurulu adına da sizlere sevgi ve saygılarımı iletiyorum. İstanbul Ticaret Odası olarak yılda 150'nin üzerinde etkinlik gerçekleştiriyoruz. Mali mevzuat kapsamında düzenli olarak gerçekleştirdiğimiz bazı seminerlerimiz oluyor. Bunlar bağımsız denetim, muhasebe standartları, vergi kanunlarında yapılan düzenlemeler, e-ticaretin vergilendirilmesi ve borçların yapılandırılması gibi. Ticari faaliyette bulunan tüm işletmelerin gündeminde bulunan birçok önemli konuyu ele alarak mükelleflerin kafalarındaki soru işaretlerini gidermek üzere konusunda uzman ve donanımlı kişileri davet edip bu tür seminerlere ev sahipliği yapıyoruz. Bu çerçevede odamız ev sahipliğinde düzenlenmekte olan ve bizden desteklerini esirgemeyerek üyelerimizi bilinçlendirmek ve bilgilendirmek üzere teşrif eden İstanbul Vergi Dairesi Başkanlığı, İstanbul Yeminli Mali Müşavirler Odası ve meslek mensubu değerli konuşmacılarımız ile daha da önem kazanan bugünkü seminerimize hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Bu vesileyle hem KDV iadelerinde yaşanan sorunlar konusundaki gelişmeleri öğrenebileceğimiz hem de kurumlara ilk elden sorunlarınızı iletme imkanınızı sahip olacağımızı düşünüyorum. Değerli konuklar, bu tür organizasyonlar üyelerimize bilgi desteği sağlamanın yanında bizlere üyelerimizin talep ve sıkıntıları ile ilgili bazı gözlemler yapma fırsatı da yaratıyor. Bu konuda da İstanbul Ticaret Odası için sektörün nabzını tutmak, asıl görevlerinin yanı sıra sektörel gelişmelere de dahil olmak, içinde bulunmak imkanını da sağlıyor. Kıymetli misafirler, KDV mükelleflerinin %30'u, kurumlar mükelleflerinin de %37'si İstanbul'da bulunuyor. İstanbul ülke ekonomisindeki tüm vergi gelirlerinin %40'tan fazlasını karşılıyor. Ülkemiz iş dünyasının en büyük temsilcisi olarak İstanbul Ticaret Odası bu vergilerin kuşkusuz en önemli adresi.
430 bini aşkın üyemizle beraber bu yönden bakılınca üyelerimizle ilgili politika yapıcılar arasında etkin bir köprü kurmak sadece İstanbul için değil, Türkiye ekonomisi açısından da önemli bir değer oluşturuyor. Değerli misafirler, konuşmacılarımız anlatımlarına başlamadan önce konuya giriş olması mahiyetinde kısaca panelimiz asıl konusuna da değinmek istiyorum. İlk defa 1985 yılında kabul edilerek yürürlüğe konulan katma değer vergisi uygulaması kamuya çok önemli kaynak sağlamakla birlikte mükellefler tarafından da hep eleştiri konusu olmuştur ve olmaya da devam etmektedir. Katma değer vergisi sözü itibariyle bir Avrupa Birliği vergisidir. Yani düzenlemenin kaynağı Avrupa Birliği'dir. Ancak bizim sistemimizi Avrupa Birliği'nden ayıran en büyük özellik Avrupa Birliği'nde devreden KDV iadeleri ödenmekte, bizde ise bu mümkün olmamaktadır. Öncelikle belirtmeliyiz ki KDV iadesi kamu kaynaklarından karşılanan sübvansiyon mahiyetinde bir ödeme değildir. Mevzuat gereği mükelleflerin satın aldığı mal ve hizmetlere ödediği ancak indiremediği vergi yükünü gidermeye yönelik bir uygulamadır. Nasıl ki ödenecek KDV devletin mükelleften alacağı ise devreden KDV'de gerçekte mükellefin devletten olan alacağıdır. Esas olan bu tutarın devlet tarafından mükellefe belli periyotlarda ödenebilmesinin sağlanmasıdır. Ancak bizim vergi mevzuatımız ne yazık ki bu iadeye olanak sağlayamamaktadır. Dolayısıyla mükellefin devletten alacağı niteliğinde olan bu tutar verginin yürürlüğe girdiği 1985 yılından beri büyüyerek bugüne kadar gelmiştir. Geçen yıl itibariyle bu bahsettiğimiz devreden KDV tutarı 160 milyar lirayı aşmıştır ve her yılda buna büyüyen ekonomimizle beraber 15 milyar lira da ilave olmaktadır. KDV iadesinde yaşanan sorunlar çözümüne yönelik olarak hükümetin KDV iadelerinin hızlı ve doğru yapılabilmesini sağlamak için yaptığı çalışmalar neticesinde yeminli mali müşavir raporuyla nakden talep edilen KDV iade tutarlarının %50'sinin 10 iş günü içerisinde bir süreye düşürerek teminat alınmaksızın iade edilmesi ilişkin sistemin hayata geçirilmesi öngörülmektedir. Sisteme sağlıklı bir şekilde geçilebilmesi ve katma değer vergisi kaynaklı sorunların ortadan kaldırılması için 1985 yılında başlatılmış olan bu kanunun bir bütün olarak yeniden ele alınması, bir reforma tabi tutulması ihtiyaç gözükmektedir. Saygıdeğer konuklar, daha fazla konuşmak yerine değerli zamanınızı saygıdeğer konuşmacılarımıza bırakmanın yerinde olacağını düşünüyorum. KDV iadelerinde yaşanan sorunların ve çözüm önerilerinin